Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, GYNO-LOMEXIN %2-30 gram vajinal krem hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. GYNO-LOMEXIN %2-30 gram vajinal krem nedir ve ne için kullanılır? GYNO-LOMEXIN, fentikonazol nitrat içeren bir antifungal vajinal kremdir. Mantar enfeksiyonlarına karşı etkili olup, özellikle vajinal kandidiyazis, vajinal mantar enfeksiyonu tedavisinde kullanılır. Başlıca kullanım alanları: Vajinal mantar enfeksiyonlarının tedavisi, mantar kaynaklı kaşıntı ve tahrişin giderilmesi, vajinal akıntının kontrol altına alınması. Önemli not: bu ilaç sadece doktor kontrolünde ve reçeteyle kullanılmalıdır. GYNO-LOMEXIN %2-30 gram vajinal krem nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği şekilde kullanınız. Genellikle günde bir kez, tercihen gece yatmadan önce uygulanır. Krem, özel aplikatör yardımıyla vajina içine sürülmelidir. Tedavi süresi hastanın sağlık durumuna göre değişebilir. Kimler GYNO-LOMEXIN %2-30 gram kullanılmamalıdır? İlacın bileşenlerine alerjisi olanlar. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor önerisi olmadan kullanılmamalıdır. Çocuklarda kullanımı için doktor onayı gereklidir. Olası yan etkiler. GYNO-LOMEXIN kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Hafif yanma veya kaşıntı hissi. Vajinal tahriş. Hafif kızarıklık. Ciddi yan etkiler, nadir. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde ve dudaklarda şişme. Şiddetli vajinal tahriş veya ağrı. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. GYNO-LOMEXIN %2-30 gram vajinal kremin diğer ilaçlarla etkileşimi. Vajinal uygulanan diğer ilaçlarla etkileşim gösterebilir. Lateks içeren kondom ve diyaframlarla kullanıldığında etkinliği azaltabilir. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan GYNO-LOMEXIN kullanmayınız. GYNO-LOMEXIN %2-30 gram vajinal kremin saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır.
Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. GYNO-LOMEXIN reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, hafif yanma hissi, kaşıntı ve vajinal tahriş görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.